Ve gittiğim her ortamda çok güzel enerjiler aldım. İstenmeyen tüylerinden kurtulmak isteyen erkeklere yönelik YouTube programı yapmak istediklerini söylediler benim. Havanın kirliliği, yalnızlık durumum söz konusu. Allah'tan Koreli var. Herkese yeni bir videodan, ay masa sallandı. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine böyle yüz yüze sohbet niteliğinde bir video ile karşınızdayım. Kore'ye göç ve hayatımda neler değişti, bununla ilgili birazcık konuşmak istedim. Çok uzun süredir aslında video çekmeyi düşünüyordum ama bayağı bir yoğun bir sürece girdim. O yüzden bu video bir tık gecikti ama sonunda artık çekiyorum. Şimdi ben Kore'ye geleli şu anda hesapladığımda 5 ay civarında oldu diyebilirim. 5 ay boyunca hayatımda birçok şey değişti. Öncelikle Busan'dayım, bilmeyenleriniz varsa Güney Kore'ye öğrenci olarak geldim. Şu anda dilokulu vizesindeyim ve dil okuluna gidiyorum haftanın 5 günü. Henüz çalışma hakkım yok. Bir ay sonra iş bulursam eğer haftada 25 saat bir çalışma hakkım olacak. Şimdiden iş bakmaya başladım diyebilirim. İnşallah güzel bir iş bulabilirim. Hayatımda birçok şey değişti aslında. Ama böyle onları bir liste yaptım kendi kafamda ve biliyorum böyle hepsi birbirinden çok alakasız aslında ama yine de aklıma geldikçe bunları not almıştım sizinle paylaşmak için. Öncelikle saç dökülmem inanılmaz derecede arttı. Ben bunu çok fazla Kore ile ilgili izlediğim videolarda görmemiştim. Dikkat etmedim ya da benim karşıma çıkmadı, bilmiyorum. Tam olarak sebebini de bilemiyorum ama buraya geldikten sonra saç dökülmemde inanılmaz derecede bir artış oldu. Bunun için internetten bazı yöntemler araştırdım. Ne yapabilirim vesaire diye ve TikTok'ta karşıma şansıma bir video çıktı. TikTok'ta gördüğüm videoda Daiso'da satılan ya da internetten satın alabileceğiniz bir duş başlığı, böyle içine filtre koyuyorsunuz. Şuraya koyarım eğer videosunu bulursam. İçine filtre gibi bir şey koyuyorsunuz ve saçınız daha az zarar görüyor. Bununla ilgili bir önlem aldım. Yani saç dökülmem filtreyi taktıktan sonra bir tık daha azaldı. Ama sanırım saç dökülmeme etken olan şeylerden bir diğeri de şampuanımın buraya gelince değişmiş olması. Çünkü Türkiye'deyken ben senelerdir aynı şampuanı kullanıyordum ve buraya geldikten sonra şampuan değişti haliyle. Ay ne diyorum ben ya? Filtreyi değiştirdikten sonra ve şu anda saçım da yeni şampuana alıştıktan sonra bir tık daha iyi durumda diyebilirim. Bunun dışında yediğim her şey değişti. Şu anda diyet yapıyorum. Bunun haricinde yediğim her şey Türkiye'den çok farklı. Türkiye'deyken çok fazla yağlı yiyecekler ve karbonhidrat oranı çok fazla olan yiyecekler tükettiğimi fark ettim. Buraya geldikten sonra burada tabii ki ekmek yerine daha çok pirinç tüketiliyor ve pirinci de yağsız ve tuzsuz tüketiyorlar. O yüzden yeme alışkanlıklarım da benim yavaş yavaş değişmeye başladı. Bir tık daha sağlıklı beslendiğimi hissediyorum. Belki size komik gelebilir ama Gaz çıkarma olayı da bayağı bir azaldı. Sanırım yediklerimize göre yediklerimiz bizi etkilediği için malum gaz salınımı oluyordu. O yüzden gaz salınımı da bayağı bir azaldı diyebilirim. Buraya gelmeden önce ben senelerdir lazere gidiyordum Türkiye'deyken ve hani bütün tüylerim o sisteme alışmıştı. Ama buraya geldikten sonra maalesef burada kadınlar için lazer uygulamasının yaygın olmadığını, en azından Busan'da olmadığını öğrendim. Buradaki genellikle lazer uygulamaları istenmeyen tüylerinden kurtulmak isteyen erkeklere yönelik oluyor. Yapan kişiler de, işlemi yapan kişiler de erkekler oluyor. O yüzden ben mecburen şu anda ağda ve tıraşa yönelmek durumunda kaldım. Bu konular böyle birazcık daha kadınları ilgilendiren konular olabilir ama yine de bunu da eklemek istedim. Bunun dışında ben Türkiye'ye kıyasla hayatımda kaldığım en küçük yerlerden birinde kalıyorum şu anda. Birçok kez yer değişikliği, ülke değişikliği vesaire yaptım ama ev anlamında kaldığım en küçük ev şu anda burası. Bu yüzden mecburen minimalist yaşama alışmış oldum. İlk zamanlar birazcık zorlandım ama baktım ki artık gerçekten koyacak hiçbir yer yok. Dolapların hepsi dolu. Özellikle mutfak çok küçük. Hani bir şeylerden mutlaka kısmaya başladım. Ve böyle yavaş yavaş minimalist bir yaşama doğru ilerliyor gibiyiz. O yüzden bu da yine tüketim anlamında iyi ve olumlu yönlerinden biri oldu hayatımda. Bunun dışında bulaşık yıkama olayı. Bulaşık makinesi çok fazla yaygın değil Kore'de ve bulaşıkları elde yıkamaya bir tık daha alıştım. Artık hani mecburen bulaşıklarımızı elde yıkıyoruz. Bulaşıkları elde yıkarken de zorlandığım birkaç nokta vardı. Onları bir tık daha azalttığımı düşünüyorum ürünleri deneyimleyerek vesaire. Mesela çok böyle bardaklarda iz kalıyordu. Su lekesi gibi vesaire. Onları birazcık böyle araştırdım ettim falan. Onun dışında alım gücü, alışveriş yapma oranım bayağı bir arttı. Şimdi diyeceksiniz ki minimalist yaşam dedin ama bir yandan da alışveriş yapıyorsun. Aslında normal bir insana göre çok daha az alışveriş yaptığımı söyleyebilirim. Türkiye'ye kıyasla Türkiye'deyken ben çok fazla para biriktirme telaşına girdiğim için neredeyse hiç alışveriş yapmıyordum. Hani aldığım paranın yarısından fazlası para biriktirmeye gidiyordu ve buraya geldikten sonra gördüğüm her şeyi almak istiyorum. Her şey bana çok daha Türkiye'den ucuz ve daha kaliteli geliyor ve daha böyle ilginç geliyor bazı ürünler vesaire. O yüzden hani bu keşif sürecinde ya da işte göçün bu balayı sürecinde maalesef çok fazla alışveriş yapmaya başladım. Bu arada hani bu bahsettiğim şeyler sadece benim hayatımda olan değişimler. O yüzden hani herkesin deneyimleri farklı olabilir. Bunu da belirtmiş olayım. Bunların dışında yalnızlıkla birazcık sınanmaya başladım. Dil okulunda 3 ayda bir sınıfınız değişiyor ve yeni gideceğiniz sınıfta arkadaş edinme olayı her zaman olmayabiliyor. O yüzden benim de Bir önceki kurdaki arkadaşlarımla sınıfım birazcık ayrı düştü ve böyle arada birazcık soğukluk oldu diyebilirim. Ve birçok arkadaşım da kendi ülkesine geri döndü. Kimi Seul'e taşındı, kimi ülkesine geri döndü vesaire. O yüzden şu sıralar böyle bir aydır falan yalnızlık durumum söz konusu. Allah'tan Koreli var. Ama yine de Koreli haftanın 5 günü çok uzun saatler çalıştığı için hafta sonları vakit geçirebiliyoruz ve bazen hafta içi gerçekten sıkılıyorum. Bundan bir sene önce Kore'ye göç etmeden önce kendime bir mektup yazmışım ve o mektubu süresi dolunca okudum ve mektubun son cümlesinde yalnızlığı hala seviyor musun yazmışım. O kadar manidar geldi ki bana, gerçekten hayat sürprizlerle dolu. Aile, arkadaşlık özlemi hafiften gerçekten vurmaya başladı. Yani Türkiye'ye gidebilir miyim? Ne zaman giderim? Bunların hepsi muallak şu anda. O yüzden bir şey söyleyemiyorum ama böyle bir tık yavaştan başladı diyebilirim. Yiyecekleri de çok özledim. İstanbul'u birazcık özledim. Arkadaşlarımı, ailemi vesaire özledim. O yüzden böyle hafiften onlar da gelmeye başladı 5. ayda. Bir diğer şey de biz evde 2 kişiyiz ve satın aldığımız ürünlerin çoğu toplu ve çok bir şekilde satılıyor. Yani çok bir şekilde derken yani bir şey bir tane almak istiyorum ama ya ikili paketlenmiş ya üçlü paketlenmiş vesaire. O yüzden çok şey bazen bitiremediğimiz için ya da tarihe geçtiği için israf oluyor. Yavaş yavaş böyle artık halk pazarlarına falan gitmeye başladım. Çünkü sebze meyve konusunda en azından gidip orada bir iki tane de olsa alabiliyorum. Daha hesaplı oluyor, hem hiçbir şey ziyan olmuyor. Bu da başka bir konuydu. Beni Instagram'dan takip eden ve videolarımı izleyen, Reels'larımı, TikTok'larımı izleyen kişilerin genellikle bana attığı bir mesaj var. O da Kore'ye taşındıktan sonra enerjimin tamamen değişmesi. Benden çok güzel bir enerji aldıklarını, çok severek izlediklerini, beni sık sık takip ettiklerini vesaire söylüyorlar. Ben de bu enerji değişikliğinin farkındayım aslında. Çok daha özgüvenli, çok daha böyle ayakları yere basan, artık böyle ne yapacağını ve nasıl ilerleyeceğini bilecek kıvama geldim diyebilirim. Bir tık daha artık böyle kendimden umutlu olmaya başladım. En umutsuz anımda bile şu an yalnızsın, 5 aydır burada bir şekilde tutundun, yapıyorsun, bundan sonrasında yapacaksın diye sürekli kendimi telkin ederken buluyorum. Ben de o enerji değişikliğinin farkındayım ve bunun için mutluyum. Bunun dışında cilt bakımını gerçekten düzenli bir şekilde yapmak. Cilt bakımı ben Türkiye'de böyle daha dengesiz bir şekilde yapıyordum. Herhangi bir düzenim, rutinim vesaire yoktu. Kafama esince yapıyordum diyebilirim. Ama buradayken hem hava değişikliği, hem havanın inanılmaz nemli olması, hem güneş ışınlarının Türkiye'den farklı olarak direkt bizi zararlı bir şekilde etkiliyor olması, havanın kirliliği, Asya'da biliyorsunuz hava kirliliği had safhada. Bazen gökyüzünü bile göremiyoruz burada. Hem hala maske yasağının devam etmesi, kapalı alanlarda hala maske takmaya devam ediyor olmamız vesaire. Beni mecburen cilt bakımı yapmaya Düzenli olarak cilt bakımını yapmaya itti diyebilirim. Böyle bir alışkanlık kazandığım için de yine mutluyum. Burada da cilt bakım ürünleri yine Türkiye'ye kıyasla alım gücünden dolayı bir tık daha uygun fiyatlı ve hani beni çok fazla etkilemiyor cilt bakım ürünleri almak. Hatta bazı fiyatları Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırdığımda o kadar büyük bir şoka uğruyorum ki neredeyse 3-4 katı böyle çok astronomik rakamlarla Türkiye'de satıyorlar ve çok üzülüyorum bunları görünce. Zaten Instagram'da vesaire beni takip ediyorsanız Gizemzeval diye Instagram'da vesaire de zaten paylaşıyorum. Fiyat farklarını, burada yaşadığım şeyleri, deneyimlerimi daha kısa böyle storylerle olsun, reels'larla olsun falan. Buraya böyle çok sık video atamasam da Instagram'da olabildiğince aktif olmaya çalışıyorum. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Ve en önemlisi Korecem gelişti, artık korkmadan konuşabiliyorum. Allah ne verdiyse. Şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Nasıl işte bir Mardin'e gidersiniz, Mardin'deki çocuklar nasıl İngilizce konuşur vesaire. Onun gibi yani artık düşünmeden Korece günlük hayatta istediğim gibi konuşabiliyorum. Derdimi anlatabiliyorum. Hani onda hiçbir sıkıntım yok gibi şu anda. Hatta geçen gün ilk defa rüyamı Korece gördüm. Bu da sanırım belki bir işaret olmuş olabilir. Şimdi TOPIK sınavına gireceğim. Eğer ondan güzel bir sonuç alırsam yüksek lisansa başvurmayı düşünüyorum. Bir de çalışma hakkım doğacak bir ay sonra. Part-time işlere de başlarsam Korecem bir tık daha gelişir diye ümit ediyorum. Artık böyle gerçekten hani gün içinde yalnız kalmaya, tek başıma bir şeyler yapmaya alıştım. Aslında bu alışkanlık Türkiye'deyken vardı bende zaten ama Kore'de hani bir yabancı olmak ve yabancı olduğunun belli olması, böyle girdiğiniz her mekanda bütün bakışları üstünüze çekmeniz demek ve tek başınıza bir yerde oturup bir şeyler içmek, yemek vesaire böyle bende birazcık ilk zamanlarda çekince yaratıyordu. Ama artık bundan da kurtuldum. Buna da alıştım. Tek başıma her şeyimi halledebiliyorum. Hiç böyle bana bakan gözleri umursamamaya çalışıyorum. Hayatımdaki bir diğer değişiklik de YouTube ve müzikten çok ufak da olsa para kazanmaya başladım. Bunları böyle freelance gibi yapıyorum biliyorsunuz. Hani özellikle YouTube kanalımı takip ettiğiniz için, benden vazgeçmediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bir kariyer hedefim var. Eğer bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ve böyle ufaktan maddi olarak geçecek olması beni çok mutlu ediyor. Çünkü 2 senedir düzenli olarak YouTube yapıyorum. Müzik zaten keza öyle, yıllardır üretiyordum. Beni çok motive ediyor, çok mutlu oluyorum. Keyif alarak da yapıyorum gerçekten. Hem editleme konusunda olsun, hem video çekme konusunda olsun. Özellikle vlogları falan çekmeyi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz için tekrardan. Ufaktan burada da iş teklifleri almaya başladım. Modellik teklifleri, işte daha böyle göz önünde olabileceğim YouTube kanallarından gelen teklifler ya da böyle daha güzellik merkezlerinden gelen teklifler falan da açıkçası bir tık daha mutlu etmeye başladı. Çünkü en azından burada neler yapabileceğimi görebiliyorum. Her ne kadar bu işlerden şu anda para kazanamıyor olsam da en azından hizmet alabiliyorum. Atıyorum 2 kez Saç modelliği yaptım. Saçım boyandı, kesildi vesaire ve bunlar için herhangi bir ücret ödemedim. Veya Seul'deki Gangnam'da bulunan bir kaş merkezi bana işte kaş doldurma ile ilgili, kaş şekillendirme ile ilgili bir teklifte bulunmuşlardı mesela. Ama ona maalesef sınavımdan dolayı gidememiştim. Keza yine Kore'nin ulusal bir ajansı Jeonju'da bir 2-3 günlük bir YouTube programı yapmak istediklerini söylediler benimle. Yine okulum yüzünden gidemedim. Ama okulum bittiğinde ya da ne bileyim hani bir şeyler olursa, yani burada kalabileceğim herhangi bir şey olursa bu işleri yapabileceğimi düşünüyorum. O yüzden hani bu tarz tekliflerin gelmesi de beni mutlu ediyor diyebilirim. Ve yine hayatımda ilk kez bana gerçekten çok şey katabileceğini düşündüğüm bir şey daha gerçekleşti. Ben ilk defa yerel bir radyoya konuk oldum ve Kore'deki yerel bir radyoya konuk oldum ilginç bir şekilde. Yıllar yıllar önce birisi bana deseydi ki ilk radyo yayının Güney Kore'de olacak ve İngilizce olacak deselerdi gerçekten hiç inanmazdım. Böyle kendimle de bir tık gurur duyuyorum. Buraya geldiğimden beri çok fazla şey yaptığımı düşünüyorum. Ve yapmaya da devam edeceğim. Bunların sadece bir başlangıç olduğunu da biliyorum. Yani geleceğimden umutluyum. <laughs> Umarım her şey güzel gider ve gittiğim her ortamda çok güzel enerjiler aldım. Çok pozitifti çalıştığım insanlar, yönetmenler. A-Story'de 4 tane video çektik. Bir tanesi neredeyse trend olma yolunda ilerliyordu. O yüzden hani gerçekten onların da destekleri, benim bu şekilde bir network yaratmam. Her ne kadar para kazanmıyor olsam da ben bunlara birazcık daha network gözüyle bakıyorum. O yüzden hani gerçekten beni çok mutlu ediyor. Bir yandan başka freelance işler de yapmaya başladım. Çünkü hani zaman ilerledikçe benim de param azalıyor. İş bulabilecek miyim? Ne tarz bir iş bulacağım? Bulduğum iş beni döndürebilecek mi burada? Bunlar benim için bir endişe kaynağı. Hala geleceğimden çok endişeliyim. O yüzden bir yandan da freelance olarak video editörlüğü yapmaya devam ediyorum. Daha önce de söylemiştim video editörlüğünden para kazandığımı. Freelance olarak da yine videolara altyazı ekleme, çeviri yapma ya da işte videolara kesme, biçme, düzenleme, montajını yapma, kurgusunu yapma gibi işleri de yine freelance olarak yapmaya devam ediyorum. Videom buraya kadardı. Umarım seversiniz. <laughs> Umarım doğru düzgün bir şekilde açıklayabilmişimdir. Kendinize çok dikkat edin. Bu videoyu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.